Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, şöyle karşınıza minik bir sera ile geldim arkadaşlar. Oturma odasındaki şöyle sabah güneşi gören çiçeklerimle geldim. E, tabii şöyle açan ve güzelleşen mor kızım Achimenes'le geldim arkadaşlar. Achimenes çiçeğim, yani kağıt çiçeğim ek, açtı. E, kışın ekmiştim. Hatırlayan, izleyen takipçilerim, takip eden takipçilerim varsa biliyorlardır arkadaşlar. Achimenes çiçeği arkadaşlar şöyle göstereyim. Aslında bir e, dışarı çiçeğidir. Balkon bahçe çiçeğidir. Ama ben bir tanesini bu şekilde oturma odama koydum. Diğerlerini de balkona koydum. Onlar nasıl gelişim gösterecek diye. Bu şekilde açmış halde bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Achimenes kızım benim. Mor kızım, lila kızım benim. Allah'ım. Arkadaşlar bu güzel kızım benim. Bana Sakarya'dan bir takipçim yollamıştı rizomunu. Ee, geçen sene, e, geçen yıl Kasım ayında rizomunu toprağa gömdüm. Açemhines'in. Kasım ayında toprağa gömdükten sonra ama şöyle bayağı bir şöyle bir dört kalınlıkta bir e, dört parmak kalınlığında bir toprağa gömdüm. Hani çabuk yeşermesin diye. Böyle Ocak Şubat ayı gibi de sulamaya başladım arkadaşlar. Ama biraz erken sulamışım. Aslında bu sene tekrar inşallah rizomlarını elde etti, elde edersem tekrar rizomlarından çoğaltacağım ve e, bu sene Şubat'ın sonunda Mart gibi sulamaya başlayacağım arkadaşlar. Benim bunlar bu sene biraz erken filiz verdi. İlk deneyimim arkadaşlar. İlk defa rizom çiçeği ekmiştim. Sizler de biliyorsunuz. İlk deneyimim olmasına rağmen yine de güzel. Bakın her yanı bu şekilde pıtır pıtır tomurcuk arkadaşlar, çiçek açacak gördüğünüz gibi. Achimenes suyu seven bir çiçek arkadaşlar. Kohlera cinsinden bir çiçek. Menekşegillerden ve kohlera cinsinden olan bir çiçek. Şöyle de göstereyim. Şöyle çeliklemesinden de çoğalan bir çiçekmiş ama ben daha hiç denemedim arkadaşlar. Yani şuradan kırdığınızda, toprağa ektiğinizde tutan bir çiçekmiş. Ee, daha hiç denemedim. Şöyle Açemhines'in gölgesinde şöyle bir de çay keyfi yapalım, öyle değil mi sevgili dostlarım, değerli takipçilerim? Gördüğünüz gibi burada katmerli cam güzelim var arkadaşlar. Katmerli cam güzelimde bakın beyazı, tomurcuğu bu şekilde tomurcuklanmaya başladı. Yerini değiştirdim. Yerini değiştirince bu şekilde her yanı pıtır pıtır e, tomurcuklanmaya başladı arkadaşlar. Eğer cam güzeliniz tomurcuklanmıyorsa muhakkak yerini sevmemiştir. Yerini bir kere bir değiştirin derim arkadaşlar. Şu çayımı e, çiçeğimin dibinden çekeyim. Çiçeğimi yakmayayım. Şurada da benim güzeller güzeli kızım kohleram var. Rengini bilmiyorum arkadaşlar. Komşum getirmişti bana bu kohleramı.
Şurada bir katmerli cam güzelim daha var. Bu şekilde gördüğünüz gibi cam güzelleri sabah güneşini seviyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, görmüş olduğunuz gibi cam güzellerim benim sabah güneşini seviyor. Bu şekilde sabah güneşini görünce vitaminini bol bol güneşten alıyor. Ve tam bir çiçekcoşturan oluyor bu sabah güneşi çiçeklerime arkadaşlar. Özellikle cam güzellerime. Bakın şuralardan budamıştım. Bu şekilde tekrar çoğaldı ve bir yandan da her yanı tomurcuk arkadaşlar. Şöyle bir de güzeller güzeli kızım. Yeni çiçeğim arkadaşlar. Bunu da geçen bir gezmeden bir akrabadan aldım. Bakın bu da benim çingene şallarım. Yaprak güzelinin bir e, başka versiyonu arkadaşlar. Yaprak güzeli gillerden. Annesinin fıstık kızı. Şuraları güneş gördüğü için daha koyu arkadaşlar. Buralarda güneşi az gördüğü için biraz daha açık. Bakın üst yaprakları biraz daha açık. Alt yapraklarda güneş gördüğü için biraz daha koyu. Yaprak güzeli gillerden olan çingene şallarım. Tabii benim burada olmazsa olmazım yaprak güzelim arkadaşlar. Şu güzelliğime bir bakar mısınız? Maşallah benim güzel kızıma. Şöyle bir yaprağı bakın avucumdan büyük arkadaşlar. Bunların rengi koyulaşacak. Ben e, geçen hafta torunlarım ve misafirlerim vardı. O yüzden ben bu çiçeklerimi kaldırmıştım. Salona koydum. Yani biraz güneşi bir on beş gün falan güneşi görmeyince bu şekilde rengi değişti arkadaşlar. Aslında rengi şöyle gördüğünüz gibi yeşilli ve pembeli. Bakın şu diğer güzel yaprak güzelim de aynı. Bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Aynı kadife gibi arkadaşlar. Oy benim fıstık kızım benim. Bakın güneşi gören yerleri bu şekilde. Bordo bordo kadife gibi. Şuralarda güneşi az gördüğü için yeşili çok, moru az arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunları geçen hafta kaldırmıştım misafirim olduğu için. Şimdi tekrar güneşe getirdim. Birkaç günde bunlar düzelirler arkadaşlar. Şurada fıstık kızımdan bir tanesi daha. Uyku yoncası. Oy ben senin dallarını seveyim güzel kızım. Evet, uyku yoncası çiçeği arkadaşlar aslında lila renginde açıyor ama açmasa bile bu şekliyle bile çok çok güzel. Şu görselliğine, şu güzelliğine bakar mısınız? Çok seviyorum ben bu uyku yoncasının çiçeğini. Sizler alınmayın bebeğim, ben sizleri de seviyorum. Hepinizi ayrı seviyorum. Benim güzel kızlarım. Tabii şöyle cam önündeki çiçeklerim de sabah güneşinden nasibini alıyorlar arkadaşlar. Bakın şurada şöyle dikenler tacım var. Gördüğünüz gibi yaprak güzellerimin değişik versiyonları da var. Şöyle biraz sehpamın üzerindeki çiçeklerimi gösterdim sizlere. Şöyle birazcık da açemseneden bahsettim arkadaşlar. Suyu seven, aslında dışarı çiçeği olan bir çiçektir arkadaşlar. Achimenes çiçeği. E ben bir tanesini bu şekilde içeriye koydum. Diğer e, saksılarım da balkonda.
Şöyle güzel güzel annesine açmaya başladı bu güzel kızlarım arkadaşlar. Evet, şöyle videomu Achimenes güzel kızımla sonlandırayım diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Mevlana diyarından hepinize kucak dolusu selamlar.